Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Arkadaşlar hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşı ve bütün şehitlerimizi sevgi, saygı ve minnetle anıyorum. Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum sevgili yarışseverler. Bu arada bugün Cuma sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarıma hayırlı cumalar dileyerek ben programıma başlıyorum. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Bugün gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start alacak. Burada Bursa ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk bir programla tamamlanacak. Bursa ikinci altılı ganyan analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizimiz olacak. Öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza destek vermenizi, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica edeceğim. Arkadaşlar bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi. Benimle mi yükselecek, bir kişiyle mi yükselecek demeyin. Duyarlı olun, kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olun sevgili yarışseverler. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever arkadaşlarımdan rica ediyorum. Ve Bursa ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da ikinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade yedi yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim yedi numaralı Team Master olacak. Uzun zamandır takip ettiğim Victoria Gallop temsilcisi. Bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde ilk şans vereceğim safkan olacak. Yine bir numaralı Çakır Dağlı. Bugün altmış üç kilo sikletine rağmen ben kalitesine çok inandığım bir isim. Bugün Nurettin Şen arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Deha'nın temsilcisi bir numaralı Çakır Dağlı'yı da ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine beş numaralı Saetta tam mesafesinde koşuyor olup bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde üçüncü şansı da beş numaralı Saetta'ya vereceğim. Yine dört numaralı Kara Yaşar ve sekiz numaralı Casa Grande isimli safkanlar bu koşuda tuttuğum isimlerdir. İlk ayakta tuttuğunuz safkan varsa değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe çim piste koşulacak handikap on beş yarışı. Burada yine ardı ardına sizlere bu safkanı ısrarla vermiştim. iki numaralı Usulca. Evet arkadaşlar, özellikle bugün Mertcan Akın arkadaşımız biniyor. Gerçekten çok hızlı bir şekilde jokey olacağını düşündüğüm bir arkadaşımız. Çok tecrübeli, çok iyi bir at biniş stili var. Bugün iki numaralı Usulca'yı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine on dört numaralı Dal Bastı. Evet arkadaşlar, üç numaralı Kaya Bert, bir numaralı Galicia biliyorsunuz ekürü olarak start alıyor dokuz numaralı Dumanoğlu ile. Son iki isim vereceğim. beş numaralı Şehzade ve altı numaralı Şintay isimli safkanlar kalabalık koşuda, zor koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim piste koşulacak kısa vade altı yarışı. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış. Arkadaşlar burada normal şartlarda bu grubu çok rahat geçmesini beklediğim altı numaralı Taç Seri öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel yarışlara imza atmıştı. Biraz nekaat dönemi geçirdi. Ee, çok istikrarlı yarışlar yapamadı ama bugün Ayhan Kurşun idaresinde nispeten uygun grupta öncelikli şansı vereceğim. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda mesafenin kaliteli safkanı Palas torunu üç numaralı Öncü Pınar'ı da bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde dikkate alalım derim. Yine dokuz numaralı Demir Yıldız da beğenimi kazanan bir başka isim oldu bu koşuda. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı yüz yedi bin beş yüz lira değerinde bir yarış. Esasında son yarışlarda sizlere banko olarak verdiğim, banko vermeye alıştığım bir safkan yine bu rakiplerini geçmesi çok normal sonuç olacaktır. Sayın Nadir Çetiner'e ait dört numaralı Deliver. Gerçekten kumu seven, koşmayı seven, daha önceki yarışlarında söylemiştim. Koşmak için koşuyor, koşmayı farkında olan bir isim dört numaralı Deliver. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde yine kazanmaya yakın görünen isim.
Arkadaşlar bu safkanın kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. sekiz numaralı Just Diamond yine Kocaeli'de koşmuş olduğu son iki koşusunda çok beğendim. Bugün Alican İnci idaresinde dört numaralı Deliver'ın hayal kırıklığı uğratması durumunda ilk devreye girecek safkandır. Ve iki numaralı S. Robero son yarışında Mertcan Çelik idaresinde çıktığı yarışı çok beğendim. Bugün daha da iyi koşabilir. Çizik ailesine ait iki numaralı S. Robero'yu da ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile paylaşabilirsiniz. Rakam ile yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor sevgili yarışseverler. Telefon numarası bilgilerini yazı ile yazarak paylaşın ya da Gmail adresimiz küçük harflerle okan güner T V at gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Arkadaşlar iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışında ben banko bir ismi yer vereceğim. Özellikle grup çok uygun yaklaşan bir safkan yok. Kovalamaya gücü yetecek bir safkan olmadığını düşünüyorum. Sydney Candy'nin tayı Sayın Baturan Aksoy'a ait yedi numaralı Sultan Celim isimli safkan bugün Halil Kaplan idaresinde uygun grupta dişlere mahsus maiden yarışta bana göre çok rahat bir şekilde maiden'den çıkacaktır diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında yedi numaralı Sultan Celim isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin sekiz yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışı günün kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı. Arkadaşlar burada da on altı numaralı Age of Hearts özellikle takibimdeki bir isim, son güzel dördüncülüğünle yine dikkatimi çekti. Bugün özellikle Mahmut Turan idaresinde piste çıkacak olması, yani bana göre Mahmut Turan'ın stiliyle çok uy-, uyabilecek bir safkan. Bugün on altı numaralı Age of Hearts isimli safkan öncelikle şans vereceğim isimdir. Yine dokuz numaralı Sweet Bella.
Israrla geçmiş yarıştan da vermiştim arkadaşlar size. Yine son yarışında güzel bir birincilik elde etti. Yine yedi lira kırk beş kuruş ganyanla kazanmayı da bildi. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine iki numaralı Lucezia, beş numaralı Excavation, bir numaralı La Plata. Arkadaşlar biraz kalabalık tutacağım bu koşuyu. Yine sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlak suretle bu koşuda değerlendirin. altı numaralı Via Veneto. Evet. Son iki isim vereyim. üç numaralı Şehriban ve on bir numaralı Queen of Flowers sahip değiştirdikten sonra yardımcı ailesinde daha iyi performans gösteren on bir numaralı Queen of Flowers'ı bugün çim pistte deneyecek yardımcı ailesi. Bugün Onur Yıldız idaresinde dikkat edilmesi gereken isimdir. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda yine ilk ayak yedi, bir, beş, dört ve sekiz şeklinde değerlendireceğim. İkinci ayakta iki numaralı Usulca, yine on dört numaralı Dalbastı, üç numaralı Kayabert, bir numaralı Galicia, beş numaralı Şehzade ve altı numaralı Şintay şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında altı numaralı Taçser, üç numaralı Öncü Pınar yeterli olacaktır. Buradan bir safkan çalmış olduk. üçte bir oranında altıları rahatlattık. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağında dört numaralı Deliver ve sekiz numaralı Just Diamond isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da altıları üçte bir oranında rahatlatmış olduk. Altılı ganyanın beşinci ayağında yedi numaralı Sultan Çelim isimli safkan banko ismimiz olacak ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında yine altı, dokuz, iki, beş, bir, altı ve üç şeklinde değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yedili plase analizi vermeyeceğim ama yedili plasenin ilk ayağında ben dört numaralı Shining Glory'nin bu rakiplerini çok rahat geçeceğini, e, bu rakiplerin yanında güzel bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. Yine yedili plasemizin beşinci ayağında dört numaralı Deliver, yedili plasemizin altıncı ayağında yedi numaralı Sultan Celim isimli safkanları yine banko olarak yedili plaselere yazabiliriz. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Bugün bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi ihmal etmeyin sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.